Selamünaleyküm. Mehmet abinin açıklamaları için teşekkür ediyorum. Ancak açıklamalar hakkında ben de bazı açıklamalar yapmak zorundayım. Bir, hadis denen mesele basit bir mesele değildir. Bir, iki, hadis Kur'an'a arz ederek hadis midir değil midir anlaşılamaz. Ümmet böyle bir şeyi reddetmiştir. Zayıf hadisler ya da çok zayıf mevzu hadisler içindir. Bu iki. Üç, Kur'an'la uyuşan hadisler ve uyuşmayan hadisler meselesi bizim meselemiz değildir. Kadiyanilerin meselesi, Kur'ancıların meselesi, Mısır'daki Ahmet İmin'in meselesi, Ignaz Goldziher'in meselesidir, Şaht'ın meselesidir, Margoliouth'un meselesidir. Müslümanlar bir hadis kendilerine sahih bir şekilde, sıhhat şartlarını içerir bir şekilde adil, fika, zapt olan imam ve alimlerden Resulullah'a ittisal edinceye kadar ulaştıktan sonra, geldikten sonra sahih olan bir hadisi inkar eden Suyuti'nin fetvasıdır, İbn-i Salah'ın fetvasıdır, İbn-i Hazm'ın fetvasıdır, İbn-i Kesir'in fetvasıdır, Ahmed İbni Hanbel'in fetvasıdır, kafirdir, Müslüman değildir. Buradaki Müslümanları kastetmiyorum. Sahih olarak bütün sıhhat şartlarını içeren bir hadisi inkar eden kimse ya da Kur'an'a uymuyor dediği halde sahih olan bir hadisi reddederse, cehlinden, ilim eksikliğindense ona bir şey demiyoruz. Ama ilmi varsa, bu ilmi de tanıyorsa hadis ilmini inkar etmesi büyük bir vebaldir. Dolayısıyla kardeşlerim, biz hadis meselesinde Buhari şu kadar hadisi almadı. Kardeşim Buhari bu kadar hadisi niçin almamış? Bir, İbn Hacer'i bir okuyunuz. Fuat Sezgin'i okuyarak konuşmayın Buhari hakkında. Fuat Sezgin laik bir adamdır. Pozitivist bir insandır. Buhari 16 yılda kitabını tamamladı. Her gün sadece 2 hadis yazdı. Dikkat ediniz. Her gün sahih olan hadisleri ayıklama 2 hadis yazdı. 600 bin hadis içinden reddettiği, yani yazmamış olduğu, uydurma oldukları için, batıl oldukları için, münker oldukları için değil. Bunun derece dereceleri vardır. Kendi şartları içerisinde ömrünün ancak yetebildiği buydu. Çünkü 52 yaşında vefat etti. Diğer hadislerin birçoğu müsnetlerde, mu'cemlerde, musannaflerde kaydedilmiştir. Ve eğer alimlerimiz hadisi korumada, hadis üzerinden Resulullah'a yalan isnat edilmemesi için mücadele ve gayret vermeselerdi, bugün biz mevzu hadisin ne olduğunu bile bilmezdik. İşte efendim, benden size bir hadis gelirse Kur'an'ı arz ediniz, uyuyorsa alınız, uymuyorsa alınız. Bu hadis Şia tarafından kullanılmakta. Şehristani bunu rivayet etmekte. Bu hadisi nakleden insan ismi Hüseyin İbni Dumayra İbni Ali'dir.
Mescid-i Nebevi yapılırken dedesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelip de mescidin inşasında çalışan, üstünü başını kapatmasını, setre avrete riayet etmesini bilmeyip üstü başı açık gezen ve sonra Hazreti Ali'nin uyardığı bir insandı. İmam Malik bu adamın bu sözünü nakleden talebelerine selam vermedi. Bir tanesiyle 40 gün konuşmadı. Dediler ki ya imam, talebene niye selam vermiyorsun? Niye selamını almıyorsun? Dedi ki o bu uydurma hadisi nakleden adamın yanında oturduğu için. Onun için kardeşlerim, biz Resulullah'a nispet edilen ne kadar hadis varsa bunların sahihi, çürüğü, uydurması, münkeriyle ilgili alimlerimiz çalışma yapmışlar. Bugün Türkiye'nin şu şartlarında içinde bulunduğumuz bu ilmi kapasite ile biz hadisleri Kur'an ve aklımızla Hikmet Zeyveli'nin dediği gibi tartamayız. Böyle bir ölçü yok İslam'da. Çünkü Kur'an'ı ne kadar anladığımız meçhuldür. Mehmet abiyi tenzih ederim. Kur'an'a hizmet eden bir insan, İslam için çalışan bir insan. Onun bir niyeti olduğunu, Kur'an'ı tahrif ettiğini hiçbir zaman söylemez. Ama ve lakin Türkiye'de böyle insanlar var. Biz onun da uyardığı gibi dikkat ederseniz dikkatli olmak zorundayız. Onun iki ölçüsü var. Kur'an ve akıl. Kur'an korundu. Akıl korundu mu? Kimin aklı? Hangi akıl? Akıl Allah'a itaat ve Allah'tan geleni işitmedir. لَوْ كُنَّا نَعْقِلُ اَوْ نَسْمَعُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ سَعِيرٍ. Eğer biz akledip işitseydik sairin cehennemin ashabından olmazdık. O nedenle kardeşim biz hadis alimlerine evet büyük borcumuz var. Allah cümlesinden razı olsun. Eğer onlar hadisi ayıklamasalardı, adam geldi dedi ki Harun Reşid'e, ey imam, ben 4000 tane hadis uydurdum. Ta'işu lehel cehabize dedi. Es-Sahtiyani, Eyyub-u Sahtiyani ve Abdullah İbni Mübarek. Vallahi dağ gibi alimlerimiz yaşasın biz sizin bu uydurmalarınıza karşı. Eyyub-u Sahtiyani olduktan sonra dünyada Abdullah İbni Mübarek gibi imamlar olduktan sonra siz ne kadar hadis uydurursanız uydurun. Doğrudur, Mehmet abinin dediğinde hak vardır. Çünkü birçok hadisler sahih olmadığı halde sahih hadisin isnadı oraya oturtulmuş, zındıklar, fasik insanlar tarafından birçok hadisin efendim senedindeki insanlar değiştirilmiş, zayıflar yerine sağlıklı adamlar vallahi bunu da tespit etmişler. Yemin ediyorum içinizden bir tek insan, bir tek insan için mesela diyelim ki hadisin rivayetinde Zühri'nin naklettiği bir hadiste ya da İmam Malik'in naklettiği bir hadiste olan bir tek ravinin ismi olmayan bir adam olsa dahi onunla ilgili bir açıklama bulunmadığını ben şu adamı araştırdım. 10 tane isim, 100 tane isim seçiniz. Bir tanesi hakkında rical alimlerimizin Yahya İbni Ma'in, Yahya İbni Said el-Kattan, El-Leys el-Mısri, Leys Mesela Ali İbnül Medini, Ahmed İbni Hanbel, Eddâre Kutni, bunlar daha sonrasına gelin İbni Hacer gibi, bu insanlardan İmam Zehebi gibi, bunlardan bize bu hadis nakleden adamların ilimleri, isimleri, babalarının adı, dedelerinin adı, kabilelerinin adıyla ilgili bir bilgi yoksa bana her şeyi söyleyebilirsiniz. Bu araştırma yapılmasaydı zaten biz neyin sahih hadis olduğunu, neyin olmadığını öğrenemezdik. Onun için alimlerimiz diyor ki İmam Malik ve İbn Hazm, İbn Adi el-Kamil'de diyor ki biz bu hadisi başta Kur'an'a arz ediyoruz. Ebu Hureyre'ye yamanmış bu hadis. Halbuki Ebu Hureyre'den böyle bir hadis gelmedi. Onun adına yalan söyleniyor. Dikkat edin. Kötülenecek adam var ya, kötülüğü, pisliği götürüp onun kapısına bırakacaklar, onu kötülemek için. Vallahi biz bu hadisi Kur'an'a arz ediyoruz. Kur'an'da Resul'den size bir şey gelirse alın, size bir şey وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Biz görüyoruz Kur'an diyor ki Resul size neyi getirmişse alınız, neyi de nehyetmişse. Dolayısıyla yani bugün biz fıkıh sahibi olacağız da, hikmet sahibi olacağız da, Resulullah ashabı ve kendisinden sonra ihsanla onlara tabi olanlar, Tövbe suresinde buyurulduğu gibi, onların muhafaza ettikleri ilmi, ha biz de öğrenir, biz de gayret eder, bu ilimden haberimiz olur, bu ilin ehlinden olur, dalarsınız o denize, dalarsınız o iklime, o iklimde Allah'ın size verdiğini söylersiniz, Buhari'nin ne tenkit edemediği bir adamın tenkit etme gücüne ulaşırsınız. İbn-i Mace'nin tenkit edemediği bir insanın, zayıf gördüğü bir insanın sahih olduğunu görürsünüz. Ama biz bunları sadece hadisi alıp Kur'an'ın önüne koyarak, Kur'an'ı arz ederek yapamayız ki. Çünkü Kur'an züvucuh, yüzlerce vücuhu var. Resulullah'ın hadislerinin hitap tarzı 150'nin üzerindedir. İbn-i Hibban'ın tercümesi, mukaddimesini ben tercüme ettim. Mukaddimesinde Resulullah 150 vücuh, vecihle hitapta bulunmuş insanlara. Dolayısıyla bu konu hakikaten hassastır. Onun için her önüne gelen her şeye hadis demesin. Her kitaptan okuduğunuza hadis demeyiniz. Evet, hadis, birisi bugün Türkiye'de hadis mealciliği başladı. Özür dilerim. Adam nasıl Kur'an mealciliği yapıyorsa hadis mealciliği yapıyor. Biz hadisi okuruz, ne söyleniyorsa amel ederiz. Hayır, böyle bir şey. Buhari ve Müslim sika olmada, sihhatte en üst derecedeki hadis kitaplarıdır. Bunun dışındaki hadislerde Ebu Davud'da da münker ve zayıf hadis var. İbn-i Mace'de de var kardeşim. Ama her hadisi okuruz dediğin zaman o hadise benzer hadis, onu nesheden hadis, onun zayıflığını ispat eden bir hadis veya desteği, mütabaatı, şahidi olmayan hadisleri bilmeden nasıl her hadisi okuduğumuz gibi istediğimiz gibi amel ederiz? Bu da ne de benzer? Ben Kur'an ayetini alırım, manası neyse onunla amel ederim, tercümesiyle amel ederim diyen insanlara benziyor. Onun için bu meseleler derin, zor meseleler, hakkınızı bağışlayın. Mehmet abiden de özür diliyorum ama açıklama zaruretinde bulunmak zorunda kaldım. Çünkü biz Müslüman olarak, sahih olarak bize geldikten sonra Hadisleri Kur'an'a arz etmeyiz. Uydurma hadis Kur'an'a arz edilir. O da yöntemlerden bir yöntemdir. Erkan değil, en üst ölçü, en üst kriter değildir. Kriterlerden bir kriterdir. Allah cümlenizden razı olsun. Şimdi eğer cevap vermeseydim konuşmalarımın hiçbir anlamı kalmayacaktı. Özür dilerim. Benim yanlış anlamalarına vesile olduğum bir şey varsa itiraz etmenizi istiyorum. Tamam, sen itirazın her zaman makbul. Şimdi kardeşlerim, amacımız Allah'ın kitabını fıkh etmek, doğru anlamak, doğru yaşamak. İçinde bulunduğumuz hali hepiniz görüyorsunuz. Elim, acı verici parçalanmışlığımız, ihtilafımız yüreklerimizi burkuyor. Kolay bir şey değil. Kardeşlerimizin her yerde oluk gibi kanları akıyor. Bizim hakikaten sağlıklı bir şekilde bir Kur'an bilgisi, bir sünnet bilgisi, bir hadis bilgisine ulaşabilmemiz için gayret sarf etmemiz gerekir. Ola ki benim yanlışlarım vardır, ben dönerim inşallah. Ben bunu taahhüt ederim. Yeter ki ehlinden bana önüme ilim konusun, ben hatalarımdan rücu etmeye hazırım. Allah'ın selamı üzerinize olsun.